Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, dün engelli sağlıkçılarımızı canlı yayınımıza almıştık. Bugün de engelli diyetisyenler, engelli sağlıkçılar 4 yıldır atama bekliyor konusunu ele alacağız. Evet, Dilek Ümran Öztürk Başkanımız, Ahmet Gür arkadaşımız şu anda canlı yayındalar. Hoş geldiniz canlı yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hayırlı geceler Ali Rıza Bey. Merhaba değerli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz. Evet, dün diyetisyen arkadaşımız yayındaydı ve gördüğümüz kadarıyla girişimlerde bulunmuşlar ve Cumhurbaşkanımız da buna her zaman olduğu gibi duyarlılık ve hassasiyet göstermiş. Evet Ali Rıza Bey, sendeyiz.
Evet, dünkü yayınla ilgili CİMER'e yazın demiştik Ümran Başkanım, hatırlarsanız.
Evet.
Diyetisyenler, sağlıkçılarımız Cumhurbaşkanlığına genel itibariyle yazmışlar. Lakin Cumhurbaşkanlığından gelen cevap şöyle olmuş. Biz Cumhurbaşkanlığından gelen mesajı yorumlayalım istiyorum ben.
Bir Ahmet'in de sesini duyalım.
Evet. Ahmet <chuckles>
Herkese merhaba. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar.
Evet, CİMER'e sağlıkçılarımız, diyetisyen arkadaşlarımız yazdıklarında CİMER'den şu şekilde cevap gelmiş. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun engelli personel çalıştırma yükümlülüğü başlıklı 53. maddesinde kurum ve kuruluşlar bu kanuna göre çalıştırdıkları personele ait kadrolarda %3 oranında engelli çalıştırmak zorundadırlar. %3'ün hesaplanmasıyla ilgili kurum ve kuruluşun yurt dışı teşkilat hariç toplam dolu kadro sayısı dikkate alınır hükmü bulunmaktadır diyor. Madde madde gidelim Ümran Başkanım. Burada yani kamu kurum ve kuruluşların %3 ila yani %3 oranında engelli çalıştırmak zorundadır diye bilgi veriyor Cumhurbaşkanı'na.
Evet, bu oranın artırılması üzerinde çalışma yapmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Birkaç ay önce bunlarla ilgili %6'lara, %7'lere yükseltilmesiyle alakalı.
Evet.
İnşallah bu 2022 yılı bizim için güzel bir yıl olsun istiyoruz. Bu konuyla ilgili de çalışmalar yapılacaktır. %3 demek her kurum, her birim için 100 kişide 3 tane engelli alınacak demektir.
Esasında bu kotanın engelli sağlıkçılarımıza, engelli diyetisyenlerin alımlarına da Sağlık Bakanlığı'nda yani çok büyük zararı var. Onu görüyoruz az olmasının.
Tabii ki.
Yani engelli sağlıkçılarımızın, engelli diyetisyenlerin talepleri çok, sayıları çok ama bu kota oranının azlığı yani esasında bu %3 şeyine bile şu anda giremiyorlar herhalde benim anladığıma göre.
Tabii ki. Az.
Hani son
Yani bütün engel gruplarının tamamı 100 kişide 3 tane engelli.
Evet.
Yani bu diyetisyen, sağlıkçı, işte teknik personel, devlet memuru, düz memur hepsini kapsıyor. %3, 100 kişide 3 tane engelli. Yani bu gerçekten çok az ve çok küçük, görünmeyecek kadar küçük bir rakam. Yurt dışında senelerdir %7'lerde bu oran.
Evet.
Yani biz %6'ya da razıyız. %7'den vazgeçtik ama Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyoruz. 100 kişinin içinde 3 kişi nasıl görülür? Yani değişik kıyafetler bile giyse, böyle fosforlu kıyafet bile giyse 100 kişinin içinde o 3 kişi bulunmaz.
Evet.
Biraz daha çoğalması lazım bu rakamın.
Engelli devam edelim CİMER'den gelen mesaja.
Evet. Evet.
Engelli personel alımları bakanlığımız ve bağlı kuruluşlarına ihdas edilen kadro imkanları ölçüsünde hizmet gerekleri ve ihtiyaçları ile ilgili kurumlarca belirlenen nitelik kodları dikkate alınarak yapılabilmektedir. Engelli personel çalıştırma yükümlülüğünün yerine getirilmesinin takip ve denetimi işlemleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yürütülmektedir.
Doğrudur. Bunu buraya kadar açıklayalım istersen.
Personel alım. Evet.
Cümle uzun, anlamakta ve anlatmakta güçlük çekebiliriz.
Evet.
Nitelik dediğimiz bizim arkadaşlar neydi kodlarda? İşte İmam Hatip mezunu olup da işte gerekli nitelikleri taşıyanların kodları ayrı. İşte kadın erkek kodları ayrı nitelik olarak, nicelik olarak. İşte sağlık personeli, teknik personel, düz memur ya da farklı farklı aklımıza gelmeyen bir sürü meslek grupları, bunların kodlaştırmışlar. Bu kodlara en uygun hangisi ise onu işaretleyeceksiniz. Evet, bu da Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün sorumluluğu kapsamında demiş Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet. Evet. Personel alım ilanları ilgili kurumların web sayfalarında duyurulmaktadır. Bilgilerinizi rica ederim demiş. Kadro ve Terfi Dairesi Başkanlığı tarafından cevaplanmıştır diyor. Yani
Bu bilgi, bu daire başkanlığından cevaplanan bir bilgi.
Evet.
Yani direkt Cumhurbaşkanlığı'nın birimi bu.
Terfi ve Kadro Dairesi Başkanlığı.
Evet.
Yani bu sınavın özellikleri, alımların özellikleriyle ilgili sadece bir bilgidir bu arkadaşlar.
Evet, yani esasında yani bu konuyla ilgili yani benim anladığım şu, yani ileriye doğru yani bu iş kolay olmayacak ve ciddi anlamda kamuoyu oluşturulması gerekiyor. Ben engelli diyetisyenlerimizin, engelli sağlıkçılarımızın da yani ciddi anlamda seslerini duyuramadıklarını, yukarıya taşıyamadıklarını anlıyorum. Yani bunu yorumlamak gerekirse.
Evet, bu mesaj gerçekten bana ürkütücü bir mesaj geldi. Biz bu şekilde bunları kanunen mevzuata göre bunlar bunlar dahildir. Şu an için başka bir şekilde, başka bir şekil düşünülemez diye bir anlatım var burada.
Evet. Yani ürkütücü değil de.
Bu da iç açıcı değil açıkçası.
<chuckles> <chuckles> Evet, yani
Arkadaşlar, sayın sağlıkçılar, biraz daha bağırmanız lazım.
<chuckles>
Yumurta için, yumurta. Sesinizi yükseltmek için.
<chuckles>
Hepimiz yumurta içeceğiz.
Evet. <chuckles> Evet Ahmet, sen de dün engelli sağlıkçılar 4 yıldır atama bekliyor yayınımızı dinledin. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Ya bir şekilde Cumhurbaşkanımıza bizim toplu halde birleşip, hepimizin birleşip Cumhurbaşkanımıza ulaşmamız gerekiyor. Cumhurbaşkanımız bakın her türlü şeyi bizzat ulaştığımız zaman hepsini Allah razı olsun çözüyor. Yalnız bizim birlik olmamız lazım bu konuda hepimizin.
Evet.
Bu memur olsun, kuradan tut da en üst seviyede okuyanlar hepimizin birlikte olması lazım. Sesimizi duyurmamız lazım Cumhurbaşkanımıza bir şekilde. Bu mutlaka çözüm üretecektir.
Evet. Esasında biz de hani bu yayınları yaparken yani engelli diyetisyenlerin, engelli sağlıkçıların yani taleplerinin ne olduğunu yani 3 aşağı 5 yukarı biz de öğreniyoruz yani. Hani
Tabii ki.
biz de şu ana kadar bu kadar detaylı bir bilgiye hakim değildik yani. Sahip değildik yani 3 aşağı 5 yukarı. Değil mi Ümran Başkanım?
Aynen. Belli bir kategorilere ayrılıyor insan, meslek seçiyor.
Evet.
İstiyor ki mesleğinde ilerlemek ve mesleğinde milletine, devletine hizmet etmek. Neden bir mühendis bir markette paspas çeksin? Neden bir sağlıkçı insanların hayatına bir şekilde dokunmak varken masa başında oturup santrale baksın?
Evet.
Yani insanlar eğer ehil olanını devlet bünyesinde değerlendirirse gerçekten devlet de ihya olur, insanlar da mutlu olarak çalışır. Yani bir iş yerinde gerçekten mutlu olması bir çalışanın çok önemlidir.
Evet.
Bu da ne? İstediği işte çalışması, etrafındaki iş yerindeki arkadaşlarıyla iyi bir düzen kurması, bir de kendi geçimini idame ettirecek kadar ücret alması. İnsan mutlu olursa mutlu eder. Yani sen insanı yaşat ki devlet yaşasın diye bir söz var. Yanlış, ters söylediysem beni uyarın.
Evet.
Böyle bir söz var.
Evet.
Evet, ve engellilerimiz de bunu istiyor. Bu da çok ayıplanacak yana aykırı bir şey değil.
Evet, Twitter'da da normal etkinliklerinde diyetisyenlerimiz merhabalar, ben engelli bir diyetisyenim.
Evet.
Engelli diyetisyenler 4 yıldır atama bekliyoruz. Ocak ayında atamalar var. Biz engelli diyetisyenler olarak bu atamada kadro açılmasını istiyoruz. Lütfen sesimiz olun demişler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya engelli diyetisyenler de dahil olmak üzere 5000 diyetisyen kadrosu istiyoruz diye akabinde Derya Yanık Bakanımıza da engelli diyetisyenler atama bekliyor diye Twitter üzerinde de talepler var. Evet, yorumlarda da izleyicilerimizin yorumlarında da şu anda yorumlarını okuyoruz. Ertan Eren, ben diyetisyenim, burada atama yok, her yere başvurdum, yok. Şimdi limanda güvenlik gibi bir şey olacağım. Hastasıyım, ne diploma ne de rahatsızlığımız önemsemiyor demiş Ümran Başkanım.
Ne hastasıymış onu bir şey yapmamış. O önemli değil. Engelli sonuçta, engelli bir arkadaşımız ve dirsek çürütmüş, engelleri aşmış, belli bir kapasiteye erişmiş, kendi mesleğini icra etmek istiyor.
Evet.
Yani arkadaşlar 5000 diyetisyen diyerek kendimizi çok böyle uç noktalara getirmeyelim isterseniz. Genel anlamda engelli devlet memurluğu sınavında devletimiz şu anda 3000'den fazla memur ataması yapacağız dedi. Bakın
Evet.
elbette diyetisyen olarak, işte acil tıp teknikeri olarak ya da tıbbi laborant olarak kendi görevlerinizi yapmak sizin en doğal hakkınız. Ama şunu şöyle değerlendirelim. Kota yükselsin, Bu kotanın içine bir şekilde girelim arkadaşlar.
Evet, bu kotanın da Evet.
Orada devlet hastaneleri, büyükşehir hastaneleri, devlet memurluğu sınavında hani nitelikler, nicelikler var, işaretliyoruz, puanlarımıza göre atanıyoruz ya. Sağlık sektörünü işaretleyelim.
Evet.
Sağlık sektörüne bir şeyimizi, gemimizi yanaştıralım.
Evet, yani bu kotanın gerçekten evet, yani sağlıkçılarımızın, diyetisyenlerimizin atamasına da ne kadar büyük bir engel olduğunu da burada ben fark ettim.
Önemli olan bu.
İzleyicilerimizden LOL Montaj diye nickli bir arkadaşımız, Sağlık Bakanı engelli kadromuz dolmuştur diye bir ifadesinin olduğunu söylemiş. Yani arkadaşlar, yani hiçbir alanda kadro dolsa bile yeni kadrolar açılır. Yani bu konuda şey yapmayın, hani ümitsiz olmayın. Mustafa Torun, tıbbi öğrenci ve dokümantasyon mezunları sağlık görevlilerine gidiyor mu diye bir soru sormuş.
Evet, girer. Tıbbi dokümantasyon sekreterliği gibi bir birim var. Yani sağlık alanında her türlü birim sağlığa giriyor arkadaşlar.
Evet.
Ama benim dediğim gibi bakın, memurla bir kapağı atalım. Özellikle hastane kısmında yatay geçişler belki zor olabilir. Hastane kısmında bunu atarsak herkes bir şekilde çalıştığı müddetçe 15-20 sene bir çalışmamız olacak bizim devlete raporlarımıza göre.
Evet.
Herkes bir şekilde o müddetçe bir şeyler yaparak işte görevde yükselme sınavları mı olur, işte üniversiteye 2 yıllıksa 4 yıllığa çevirerek olur, işte orada başhekimine ya da birim amirine kendini ispatlayıp bu burada harcanıyor, bunu gerçekten mezun durumuna göre bir görev verelim mi olur? Çünkü her sene görev tebliği yenileniyor.
Evet.
İmzalıyorsun o görev tebliğini. O şekilde bir çalışma yapılabilir.
Evet. Uzman diyetisyen Rümeysa Hatun Yılmaz, engelli diyetisyenler sağlıkçılar olarak 4 yıldır atama gelir mi hocam? Bize ses olun demiş. Berna Ayrık, memlekette Sağlık Bakanlığı neden lütfen sağlıkçıları lütfen duyur bile yapmadık. Diyetisyenler ve çok sağlıklı nitelikli kadro bekliyoruz diye biraz cümleler bozuk olmuş ama Yani diyetisyenlerimizin atamasını talep ediyorlar. Evet, yine
Bakın arkadaşlar, engeli olmayan sağlıkçılar bu türlü tweetlerle, bu türlü bazı çalışmalarla şu anda maaş iyileştirmeleri yapılacak. Siz de biliyorsunuz, kamuoyunda duyuruldu bu.
evet.
Yani bu oturduğu yerde şunların maaşı az, düzeltelim, yenileyelim diye bir olay değil. İnsanların serzenişleriyle gerçekleşen olaylar bunlar. Yani eylem her zaman için önemlidir ve insanın kafasında yer eder.
Evet. Gamze Turan, sağlıkçılar olarak küçükten çok sıkıldık. 4 yıldır kota tulumları pozitif ayrımcılık istiyoruz demiş. Yani gerçekten o kadar çok talep var ki. Yani engelli sağlıkçılar bu alımda artık alınmalıdır. Başka bir zamana ve sınava tabi tutulmamalıdır gibi Emine Kırmızı Çiçek'in bir yorumu olmuş. Hatice Melisa Ünel, engelli diyetisyenler, engelli sağlıkçılar 4 yıldır atama bekliyor diye. Yani o kadar çok yorum var ki yani bu konuda. Evet arkadaşlar, selam vermişsiniz.
Şimdi Ali Rıza Bey bu evet.
Aleykümselam. Öznur Kırman da yayın anchorman'imiz engelli sağlık kişiye özel kursundaki arz talep tek ses olarak kazanımları hizmete verilen kurula başvurularak alınır demiş. Ama cümle biraz şey olmuş. Ümran Başkanım, yani bu konuda esasında yani bir platformu oluşturmak lazım. Bir ortak bir bildirimi yayınlamak lazım. Yani bir dağınıklık var. Yani benim gördüğüm yani talepler çok.
Yani şimdi açıkçası Nasrettin Hoca misali, ben açıkçası yaptığım kötü bir şey olmadıktan sonra ortada bir aykırılık, bir asilik ya da yanlış bir davranış olmadıktan sonra ihtiyaçların bildirmesi açısından arkadaşların önüne düşeceğim ama açıkçası çekiniyorum.
Evet.
Çünkü bu türlü öne düşmeler basın açıklamalarında gerek Ankara'da meclis önünde gerekse külliye önünde inanın engelli kardeşlerimizden çok işe girmiş olan, yani işe ihtiyacı olan engelli kardeşlerimizden çok işe girmiş olan ve engellinin yanında izleyen insanlar vardı. Bu engelli kardeşlerimiz nerede diye kafalara bir soru işareti oluşuyor.
Evet.
Onun için insan cesaret de edemiyor açıkçası. Keşke ben böyle arkamdan güldür güldür geleceğimi bilsem.
Ama Ümran Başkanım, Yani yeni bir alan. Ben yani biz şu anda yeni bir alanın sesi olmak üzereyiz diye düşünüyorum. Yani bence engelli sağlıkçılarımız, engelli diyetisyenlerimiz böyle çok birleşebileceği platformlarda denk gelememişler diye ben bunu görüyorum. İnşallah hani kanalımızda buna öncü olur diye düşünüyorum.
Aynen. Evet.
Yani
Buralarda bakın birleşmeye başladık.
evet.
Sağlıklı insanlar gibi tweetleri atarız hep beraber.
Yani bu yayınlara evet, bu yayınlara devam ede ede bakın ben Instagram'da diğer sosyal medya hesaplarından birçok engelli sağlıkçımız, diyetisyenimiz bana özelden de çok yazdılar. Yani bizler bu parçaları Allah'ın izniyle bir araya getirdikçe ben onların taleplerinin de hem Sağlık Bakanlığı'nın, Cumhurbaşkanlığımızın duyacağını düşünüyorum. Milletvekillerimizin bu konuda iyi bir şekilde bilgilendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Yani biraz uzun soluklu bir çalışma arkadaşlar bu. Yani kolay bir şey değil. Ben bugün çoğu arkadaşımıza da yazdım, diyetisyen arkadaşlarımıza da yazdım. Yani işiniz kolay değil ama imkansız da değil. Yani bu bağlamda. Ondan dolayı yani Öznur Kırman Hanım demiş ki Engelli Sağlık Personeli Derneği kursunlar ki tek ses olarak kurula başvuru yapabilirler. Yani bir platform oluşum sağlanabilir demiş. Evet, aynen Öznur Hanım biz de.
Platform da kurulabilir dernekten ziyade.
Evet. Yani neticede
Platformlar da bayağı bir ses getiriyor çünkü.
evet, Veysel Koç, sağlıkçı değilim. İnşallah güzel bir sağlıkçı alımı olur. Allah gönüllerine göre versin demiş.
Evet, sağlıkçı olmayanlar da bu sağlıkçılarımız için, güzel yürekli arkadaşlarımız için, vatana hizmet etmek isteyen arkadaşlarımız için lütfen destek versinler. Bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Yani bu sırayla değil, parayla değil.
Evet.
Yani bir tweet atmak, bizim yayınımızı paylaşmak çok zor bir şey değil. Neredeyse hepimiz sabahtan akşama kadar sosyal medyada geziniyoruz. Beğeniler, yorumlar yapıyoruz. Bunlar ciddi ciddi yatırımlar. Lütfen destekleyin. Yani bizi desteklemiş olmuyorsunuz. Milletimizi desteklemiş oluyorsunuz.
Evet, buradan diyetisyen arkadaşlarımıza, sağlıkçı arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Yani mümkün mertebe kanalımızda çoğalın. Yani arkadaşlarınızı davet edin. Yani bu platformda bu yayınları yapa yapa yani fikirlerimizi istişare ede ede bir ortak nokta belirlemeye çalışalım zamanla. Evet, ben bu yayınımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Ümran Başkanım, bu konuyla ilgili son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Evet, ben bir şeye anlam veremiyorum. Bakın zaten alımlar çok az. Buradan devletimize ben seslenmek istiyorum. Gerçekten arkadaşlarımızın sözü olmak istiyoruz biz. Diğer engel grupları olarak yenilerde bizim engelli memurluk sınavımıza tabi olan arkadaşlara bizler gibi görmesinler. Onlar normal KPSS'ye girebilirler. Rica ediyorum, yani gerçekten biz farklıyız. Biz zihinsel, duyumsal, görme, bedensel, işte otistik, Down gibi bir sürü engel gruplarına, işitme, duyumsal dedim, sahip olan arkadaşlarımız bir şeker, bir tansiyon, bir kalp hastasıyla bir tutulamayız. Bakın, onların şansları daha yüksek.
Evet.
Şimdi bizim engelli memurluk sınavı, kimse bana kızmasın. Doğru bu. Gerçekleri konuşmak her zaman acıdır. Engelli memurluk sınavına girerek bizim tamamen önümüzü tıkadılar. Onlar özel sektörde rahat iş bulabiliyor Ali Rıza Bey. Bir körü engelli küçük görüyor, engelliyi küçük görüyor, bir körü küçük görüyor özel sektör. Benim işime yaramaz diyor, alım yapmıyor. Pazardan meyve sebze alır gibi seçicilikle işe alıyor insanları, engel gruplarını da. Onun için lütfen bizim sahalarımızda bu şekilde çalışmalarına devletimiz müsaade etmesin. Çünkü böyle daha çok daralıyor alan ve serzenişler de çok yüksek oluyor. İşsiz kardeşlerimiz daha çok acı çekiyor. Daha uzun süreçli bir engellileri aşmak için mücadele ediyor. Bu bir. İkincisi, emekliliği gelmiş arkadaşlarımız, lütfen emekli olunuz. Yastığınızda emekli ikramiyeniz ve emekli paranız var zaten. Hiç işi olmayan, hiç para kazanamayan engelli kardeşlerinizi düşününüz. Böyle böyle bu kadrolar açılır. Yani her şeyi devlete yüklemek de eftal değil. Bu nedenle özel sektör, bizler sizlerin yapacağınız her işi yapabiliriz. Yeter ki bize fırsat eşitliği tanıyın. Şu anda bizim yaptığımız programlar engel olmayanlar da yapıyor, biz de yapıyoruz. Demek ki yapabiliyoruz. Doğru değil mi?
Evet.
Yani bu seyircilerimizi duymaları gerekiyor.
Aynen. Evet.
Devletimizin de biraz daha bu sene yapacak emekli maaşlarına zam yapacağını biliyoruz. İnşallah hatırı sayılır bir zam olur. İnsanlar emekli olmaktan çekinmez ve engelli kardeşlerimize de iş sahaları daha rahat açılır.
Evet, Ümran Başkanım, sosyal medya hesaplarınız var mı diye izleyicilerimiz soruyor sizin.
Var var. Takip edebilirsiniz sosyal medya hesaplarımız. Kanalımızın sosyal medya hesapları, Ali Rıza Bey sen kendi hesaplarını söyle, ben de kendi hesaplarımı söyleyeyim. Instagram Ümran Öztürk.
Yani
Facebook Ümran Öztürk. Twitter'da aynı şekilde Ümran Öztürk diye girdiğiniz zaman sosyal medya hesaplarımıza ulaşabilirsiniz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Ümran Başkanım.
Benimkilere ulaşabilirsiniz.
Evet.
Sen de diğerlerini söyle Ali Rıza Bey.
Yani Engelsiz Medya hesabımız var Facebook'ta arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Yani genel olarak ortak platformumuz Engelsiz Medya. Facebook grubumuz var. Çok büyük bir grubumuz. Yaklaşık 11.000 üyesi var. Evet.
Evet, daha yeni kurulmamıza rağmen.
Evet.
Maşallah.
Ahmet, senin ekleyeceğin bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Burada demin de söylediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi engellileri komple birlik olmamız lazım. El ele verip mutlaka devletimiz bizim sıkıntılarımızı duyup çözüm üretecektir. Bizim tek sorunumuz birlik olmak. İnşallah bunu da başarırız. Herkese kolay gelsin.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet, izleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Yarın görüşmek umuduyla.